Selam gençler, çemberler bölümümüzün ikinci dersiyle birlikteyiz. Bu dersimizde açı çeşitleri göreceğiz. Daha önceki dersimizde sadece yarıçap çizerek açı sorularını çözmüştük. Birinci açımız merkez açı. Açılar açının bulunduğu köşeye göre isimlendiriliyor çemberde. Merkez açının köşesi merkezde, kollarının ya değmesi lazım ya da kesmesi lazım. İkinci kolda ya değmesi lazım ya da kesmesi lazım. A, B diyelim. Merkez açı gördüğü yayın. Gördüğü yay ne oluyor burada? AB'nin yayının ölçüsü kadardır. Yani alfa kadardır. Çevre açı veya diğer ismi çember açıdır. Açı köşesi çemberin çevresi üzerindedir veya çember üzerindedir. Gördüğü yayın ölçüsünün yarısı kadardır. Yani açıyı oluşturursak A, B, C açısı yine bakın kollarının ya değmesi lazım ya da kesmesi lazım. AC'yi gördüğü yay eğer alfa ise çevre açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısı kadardır. Açının bulunduğu köşeye dikkat edip açının ismine göre hareket edin. Merkez açısı aynısı, çevre açısı açı köşesi çevre üzerinde veya çember üzerinde gördüğü yayın ölçüsünün yarısı kadardır. Çevre açıların sonuçları var. Birinci sonuç kirişler dörtgeni. Kirişler dörtgeni kirişlerin oluşturduğu dörtgen. Biz bunu çevre açılar çizerek oluşturalım. Birinci çevre açımızı çizdik. A, B, C olsun ve bu açının ölçüsünü alfa diyelim. Yayın ölçüsünün yarısı ise o zaman yayın ölçüsü ne olur? 2 alfa olur. A, C yayının ölçüsü. Hemen burada hem kirişler dörtgeni hem de bir çevre açı daha oluşturalım. Bu açıya da beta diyelim. Gördüğü yay AC yayı yarısı ise o zaman AC yayının ölçüsü ne olur? 2 beta olur. Toplam 2 alfa 2 beta tam bir çember. O zaman toplamı 360 derece olur. Buradan alfa artı beta 180 derece bulunur. O halde buradan çıkan sonuç kirişler dörtgeninde karşılıklı açılar toplamı 180'dir. Aynı şekilde eğer x ve c'ye de y derseniz x artı y de 180 derecedir. Bir başka sonuçta çapı gören çevre açının 90 derece olması. Çap çizelim. A, B çapı merkezde burada olsun. Şimdi çap çemberi iki eşit yaya veya iki eşit ölçüye ayırır. 360'tı. 180'e AB'yi diğer taraftan da 180 derecedir. Çevre açıyı oluşturalım.
Yine açı köşesi çember üzerinde olacak. K diyelim. AKB açısının ölçüsü, bakın gördüğü yer kaç derece? 180 derece, yarısı kadardır. Yani 90 derecedir. Daha sonra sorularda bol bol yiyeceğiz onu. Çapı gören çevre açı 90 derecedir. Kaçırmamanız lazım. Hatta buradan çıkan başka bir sonuçta bakın R, R, diğer yarı çapı çizersem de R'dir. Nedir bu? Muhteşem üçlü üçgenlerde bol bol kullandığımız bir sonuçtur bu. Ve diğer açımız teğet kiriş açısı. Teğet kiriş açısı adı üstünde yine. Bir kol teğet olacak. Diğer kol ne olacak? Kiriş. Teğet kiriş açı. İsimlendirelim. K diyelim. Tam değdiği nokta D olsun. Ve şu noktaya da A diyelim. Yine açının kolunun olması lazım. Değmesi veya kesmesi lazım. Oluşan KDA teğet kiriş açısının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsünün yine yarısı kadardır. Yine dedik çünkü çevre açıyla aynı özelliği taşıyor. Hatta burada bu yayı gören bir çevre açıda oluşturursam bakın bunun ölçüsü de nedir? Alfa bölü 2'dir. Çünkü ikisi de aynı özellikte. İkisi de gördüğü yayın ölçüsünün yarısı kadardır. Unutmuyoruz. Ve bunun da bir sonucu var. Yarıçap teğetle değme noktasında 90 derecelik açı oluşturur. Bunu da gösterelim. Teğeti çizelim ve merkezimizi alalım. Buradan direkt çapı çizelim. A değme noktası, O merkez. Dolayısıyla AB ne olur? Çap olur. Çap ne yapıyordu çemberi? İki eşit ölçüde ayırıyordu. 180, 180. Baktığımız zaman şuraya da K dersek KAB açısı teğet kiriş açı, gördüğü yayın ölçüsü 180 derece. Nedir? Yarısıdır. Yani 90 derecedir. Biz bunu sorularda nasıl uygulayacağız? Yarıçap teğette değme noktasında 90 derecelik açı oluşturur. Çünkü sadece bunu çizmesi bile yeterli. Biz biliyoruz ki bunu uzattığımızda ne olacak bu? Çap olacak. Bu daha sonra özellik olarak teğet özelliklerinde zaten bol bol söyleyeceğiz. Merkezden teğete değme noktasında çizdiğimiz yarıçap nedir? 90 derecedir. Buradan gelen bir sonuçtur. Şimdi bol bol örneklerle bunları pekiştirelim arkadaşlar. Ve ilk sorumuz O merkezli çemberde AOD 40 derece, ABC 35 derece, CDY'nin ölçüsü soruluyor. Baktığımız zaman AOD açı köşesi merkezde, açının kolları çembere değmiş, o halde bu bir merkez açı. Gördüğü yayın ölçüsü kadar da o halde AD'yi 40 derece olur. Diğer açımız ABC açısı, açı köşesi çember üzerinde, çevre açı, gördüğü yay. Yine bakın açının kolları çembere değmiş. Gördüğü yayın ölçüsünün yarısı kadardı. O zaman gördüğü yay 70 derece olur. 70 derece 40'tan çıkartırsak CDY'nin ölçüsünü 30 derece olarak bulmuş oluruz. İlk sorumuzun cevabı Ceyhan değerli gençler.
İkinci sorumuzdayız. Şekildeki çemberde ABC 100, BCD 10 derece, AEC açısının ölçüsü isteniyor. Yine baktığımızda ABC açısı, bakın açı köşesi çember üzerinde. Gördüğü yay A'dan başlayıp C'de bitmiş. O zaman nedir bu? 200 derece. Aynı şekilde 10 derece BCD açısı, açı köşesi çember üzerinde, çevre açı. O halde gördüğü yayın ölçüsünün yarısı kadardı. Gördüğü yay 20 derece olur. Şimdi geldik x'i bulmaya. X içerideki bir açı. Eğer ben herhangi bir üçgenin diğer açısını bulursam soruyu bitirmiş olurum. Bakın ister buradan A açısına geçiş yapın. Çünkü BAD açısı çevre açı, gördüğü yay 20 derece. O halde ölçüsü 10 derecedir. 100 artı 10 dış açı eşit 110 derece bulunur. X açımız veya şuradan da yapabilirsiniz. 200 yine bakın D açısına gördüğü yay 200, çevre açı yarısı kadar 100, yine %10'un toplamı ne olur? 110 derece olur. Cevabımız Ceyhan. Ve üçüncü sorumuzdayız. Bakalım sorumuza. AB çaplı yarım çemberimiz var. Yani merkez burada bir yerde. AC'de 110 derece verilmiş. BAD açısı soruluyor. 110 derecenin bulunduğu köşeye baktığınız zaman bu bir çevre açı. Çevre açı gördüğü yay. Şimdi gördüğü yay D'den başlıyor, A'da bitiyor. O halde çemberi tamamladığınız zaman gördüğü yay tamamen D, A yayı. Yani ne oluyor bu? Y'nin ölçüsünün yarısı kadar olduğu için iki katı oluyor, 220. Burada neyi kaçırmamanız lazım? Yarım daireyi veya yarım çemberi, çünkü çap ne yaptı? 2'ye böldü. Yani 180 burada kaldı. 220, 180 çıkartırsak 40 da burada kaldı. Soruyu da bitirmiş olduk. Çünkü bize sorulan açı çevre açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısı kadardır. Cevabımız Adana değerli gençler. Ve dördüncü sorumuza bakalım. AB çaplı çemberde yine kaçırmıyoruz. AB çapsa merkez burada bir yerde ve çemberi iki eşit ölçüdeki yaya ayırdı. Yani 180, 180. İçeriye bakalım. 20 derece verilmiş. Nedir bu açımız? Çevre açı. Hemen gördüğü yaya gidelim. 40 derece çünkü yarısı kadardı. AC ile AE eşit. İçeride bir ikizkenar üçgenimiz var. Taban açıları eşit olacak. 180'den 20'yi çıkarıp 2'ye bölerseniz 80 ve 80 derece. Sorulan açımız x açısı. Bakın x açısının gördüğü yay burada. Eğer bu yayın ölçüsünü bulursak problemi bitirmiş olacağız. 180 de buradaki AB'yi, geriye ne kaldı? 140 derece kaldı.
180'di. Eğer yine şu yayı bulduğum zaman bu yaya geçiş yapabilirim. Yine bakın 80 gördüğü yay ne olur? 160 derece olur. Yine gördüğü yayı kontrol edelim. C, A, C, D dediğimiz zaman bitim noktaları A ve D. A, D yayın ölçüsünü bulduk. 160 derece. 180'di. Geriye kaldı 20 derece. Çevre açıydı X açısı. Yarısı ne olur? 10 derece olur. Bu noktada içeriden de yapabilirsiniz de önce yaylar üzerinde çalışalım. Sonra içeriye gideriz gerekirse. Ve geldik 5. sorumuza. Yine bakın AC çap. AC çap, onu belirtelim ve 180'e 180 unutmayalım ayırdığını. AC'de 15 derece, hemen ne yapıyoruz? Y'ye gidiyoruz. Baktık çevre açı yay 30 derece. Bu noktada yine bakın AC çaptı 180, geriye ne kaldı? 150. Bize sorulan x açısı, hemen kollarını çizip kontrol edelim. BC ve BD, C ve D bitim noktaları oluşturduğu yayın ölçüsü 150 derece, yarısı 75 derece olur çevre açı olduğu için. Ve geldik 6. sorumuza. O merkezli yarım çemberde BED doğrusal, OC ile AB dik, 2x yayın ölçüsü, Y içerideki açı ve Y'nin x türünden eşit soruluyor. Şimdi bu yay verilmiş bir. İkincisi yarıçap yarıçap verilmiş. Bakın burada bir kere merkez açımız var. 90 derecesi. CB yayı da 90, CA yayı da 90. Merkez açı gördüğü yayın ölçüsü kadardır. Ne kaldı geriye? 90 eksi 2x. Hemen içeriye gidersek bakın burada ne var? Çevre açı var. DBA çevre açısının ölçüsü gördüğü yayın yarısı kadardı. O halde 90 eksi 2x'in yarısı 45 eksi x. Y ters açı, içerideki üçgendeyiz. Y artı 45 eksi x ne olacak? İç açılar toplamı 180'den 90 olacak. Bizden istenen y. Y'yi yalnız bırakırsak 45 diğer tarafa geçti. 45 ve eksi x diğer tarafta artı x, cevabımız Ceyhan değerli gençler. Ve 7. sorumuzdayız. O merkezli çemberde OBC 30 derece, AB ile AC eşit. Yani içeride bir ikizkenar üçgenimiz var. İkizkenar üçgenin taban açılarından başlayalım. Bu açımız da nedir? X'tir. Hemen ne yapıyoruz? Yaylara gidiyoruz. Yaylara gittik. 2x. Diğer yaya gittik. 2x ve geldik 30'u değerlendirmeye. Burada bakın bir yarıçapımız var. İster burada yarıçap çizersiniz. Bir ikinci yarıçapı R. Oluşan ikizkenar üçgenden 30 30 120 ve oluşan merkez açı. Baktığınız zaman BOC kolları da çembere değiyor. 120 ise gördüğü yayın ölçüsü de 120 deyip buradan 4x eşittir 120 ve x açımızı 30 derece buluruz. Veya şu şekilde de yaparız. Şu tarafı sileyim. Diyelim ki yarıçap çizmeyi unuttunuz. O zaman açılarda şunu yapmanız gerekiyor veya diğer sorularda yarıçapı uzattığınız zaman neyi elde ediyoruz biz? Çapı. 2'ye bölüyordu açıyı da çemberde 180, 180, 180 burada kaldı. 30 sa karşısı nedir? 60'tır. Çünkü oluşturduğumuz CBK dersem çevre açıdır. Baktığımız zaman BK çaptı. Biz çizdik. 2x, 2x, 4x artı 60 eşittir 180'den yine aynı sonuca ulaşabilirsiniz. Değişik iki çözüm oldu bizim için. Ve geldik 8. sorumuza. ABC, BDC üçgenlerinin çevre çemberleri çizilmiş. 40, 30 AB ile BC eşit. AB'de alfa kaç derecedir? Yine bakın 40 derece, 30 derece. Bunlar çevre açılar. Hemen yaylara gidelim. Birinci yayın ölçüsü 80, 30'a göre de 60. Gördüğü yayın ölçüsünün yarısı kadardı. Geldik ikizkenar üçgene. Taban açıları eşittir. Beta beta diyelim. Kaldı ki bakın beta dedikten sonra karşısında ne var? 80. Bunu boş verelim. Direkt bulabiliyormuşuz. 40 olsun. CAB çevre açı yarısı kadar. Halde bu açıda ne olur? 40 derece olur. Bu noktada üçgenin iç açıları toplamından yine soruyu ne yaptık? Bitirmiş olduk. Yani 40, 80, 30, 110 ne kaldı geriye? 70 derece cevabımız Ceyhan değerli gençler. Ve 9. sorumuzdayız. AB O merkezli çembere teğet. ED ile AB paralel, EFD yayının ölçüsü, şu yayın ölçüsü 80 derece. Buna göre BAD x kaç derecedir? Baktığımız zaman x iç ters açı x, hemen ne yapıyoruz? Y'ye gidiyoruz. ECY 2x. Çevre açı bitim noktaları bakın EC açı köşesi de D. Bu noktada yine çapı kaçırmıyoruz. CD çap. Çünkü merkezden geçiyor. O merkezli çember diye belirtilmiş. Açımız 80, 2x toplamı ne yapar? 180 derece. Buradan x'i 100 bölü 2'den 50 derece bulmuş oluruz. Cevabımız Denizli değerli gençler. Ve geldik 10. sorumuza. AB çaplı yarım çemberde ABD ile CBD eşit. Şu iki açımız eşit. Açıortay. BDC alfa kaç derecedir diye soruluyor. Yine bakın AB çap olduğu için AB yayının ölçüsü 180 derecedir.
40 ise bu açının ölçüsü çevre açı olduğu için nedir? 80 derecedir. Geriye ne kaldı? 100 derece. Gördüğü yaya bakarsanız, pardon, gördüğü açıya bakarsanız CBA açısına 100'ün yarısı kadar. Çünkü çevre açı 50 yarısı paylaştı 25 25 ve buradan alfayı bulmuş olduk. İki iç açının toplamı kadar 40 artı 25'ten cevabımız 65 derece bulunur. Yine bu soruyu bir yoldan daha şu şekilde bulabilirsiniz. Şurayı silelim. Burada bakın AB çap dedik. Yine çapı gören çevre açıyı yakalarsanız bakın ACB çevre açısı tam çapı görüyor. Hadi kaç dereceydi? 90 dereceydi. 90, 40, 50'den 25, 25 ister yine 40 artı 25'ten ister 90, 25 alfadan yine aynı sonuca ulaşabilirsiniz. Ve geldik 11. sorumuza. Yine bakın AB çap. Merkez burada bir yerde. Hemen AB'nin 180 olduğunu unutmuyoruz. Artı artık AB çapı gören çevre açı gördüğümüz zaman da hemen ne yapalım? 90'ımızı yazalım. BDC 30, DBC 10 derece, ACD x kaç derecedir? Yaylara giderek de bulabiliriz, içeriden de bulabiliriz. Yine yaylara gidelim. Çünkü çemberde açılarda yaylara gitmek daha kolay. 30 derece çevre açı. Yine kontrol edelim. CDB, evet kolları tam. Yay üzerinde 30 ise CB'nin ölçüsü 60. 10 ise gördüğü yayın ölçüsü nedir? 20 derecedir. Çünkü yarısı kadardı. 180'de 20, 60, 80, geriye ne kaldı? 100 derece ADY için o yayı gören bir DBA var. Bir de ne var? Bakın bize sorulan DCA var. Bu noktada yine soruyu bitirmiş olduk. Çünkü X çevre açıydı. Gördüğü yayın ölçüsünün yarısı kadardır. Yani 50 derece bulmuş olduk değerli gençler. Ve burada aslında 90'ı bulduktan sonra da soru bitiyor burada. 90, 100, 130, 50 deyip bulabiliriz ama üçgenler değil de önce yaylara alışalım, sonra içerilere gireriz. Ve geldik diğer sorumuza. AB ve CD iki tane yarım çaplı yarım çember verilmiş. 30, 40 derece verilmiş. BC x açısı soruluyor. Yine burada ayrı ayrı düşünelim. Önce AB çaplı çemberdeyiz. Şuradayız. Yine bakın burada çapı gören bir çevre açımız var. A, E, B açısı. Bir kere çap gördüğünüz zaman ya 180 aklınıza gelecek ya da çapı gören çevre açımız varsa o aklınıza gelecek. Burada bir 90'ımız var. Hemen buradan 90, 30, 60.
Diğer çemberdeyiz. Onu da maviyle göstereyim. Bakın yine CD çap dedi. Hemen çapı gören çevre açı aradığımız zaman nerede? CED burada. 90'da burada var. 40 ne kaldı geriye? 50. 50, 60, 110 toplarsanız 70'te 180 olur. Cevabımız Denizli olur değerli gençler. Eğer çapı gören çevre açıyı kaçırırsanız o zaman ne dedik? Çapta 180'de aklınıza gelsin. Yani şöyle çizip 180'i gösterin. Gösterdik. Yaylara gidelim şimdi. 30 ise karşıda EB yayı 60 oluyor. 180'den çıkardık. Geriye ne kaldı? 120. 120'yi gören dikkat ederseniz ne var? EBA açısı var. Buradan da direkt 120'nin yarısından şuradaki açıyı da 60 yakalıyorsunuz. Diğer taraftan da aynı mantıkla yine diyelim ki çapı gören çevre açı 90'ı yakalayamadınız. Ama çaptan 180 aklınıza geldi. Çizdik 180'i. 40 ise gördüğü yer 80 çevre açı. Geriye kaldı 100 derece. Yine bakın ECD açısı yayın ölçüsünün yarısı kadar. Yani nedir? 50'dir. 50, 60 yine 70'e ulaşırsınız değerli gençler. Ve diğer sorumuz teğet kiriş açılarla ilgili sorularımızla başlıyoruz şimdi de. BC O merkezli çembere teğet. OAB 40 derece, ABC x kaç derecedir? Şimdi bu noktada bu açıyı bulmamız için niye lazım bize? Gördüğü yay yani AB'yi lazım. İçeriye baktığımız zaman yarıçap 1, yarıçap 2. İkizkenar üçgen. O halde bu açı nedir? 40 derecedir. 40, 40, 80 ve ne oldu? Kaldı geriye 100 derece. Merkez açı gördüğü yayın ölçüsü kadardı. O halde bu açımız 100 derece oluyor. ABC açısı teğet kiriş açı, gördüğü yay 100 derece, yarısı nedir? 50 derecedir. Veya yine veyalarımız çok oldu ama bir iki yol göstermek sizin için yararlıdır. Şuradan da yapabiliyoruz. Göstermiştik onu. Yarıçap değme noktasında teğete nedir? Diktir. Niye? Çünkü bunu uzatınca bu çap oluyordu. Burada 180 derece. Teğet kiriş açı gördüğü yerin ölçüsünün yarısı kadar. Buradan yine 90'ı yakalayabilirsiniz. İkizkenarı zaten yakalamıştık RR'den. Burada 40 derece, 40, 90 ne kaldı? 50 derece kaldı. Ve geldik diğer sorumuza. O merkezli çemberde ECD açısı 50 derece. EAB 80 derece. D doğrusu A noktasında teğet, EB'de alfa kaç derecedir? 50 derece. Hemen karşıya geçtik. 100 derece. 80 ise hemen karşıya geçtik.
Kiriş, teğet açı 80 ise bu açımız 160 derece. Burada neyi kaçırmıyoruz yine? O merkezli çember demiş. Çapı kaçırmıyoruz. Çap EC 100 ise DC'yi 80. Buradayız. 160 ise yine bakın OC'deyiz. OC çap olduğu için 160 burada. 20 de buraya kalır. 180'i değerlendirdik. Geldik alfayı bulmaya. 50'yi biliyoruz. Eğer şu açıyı bulursak CEB üçgeninden soruyu bitirmiş oluruz. Bu açıda 20'yi gördüğü için çevre açının yarısı 10 derece. 10 artı alfa 50'den alfa 40 derece bulunur değerli gençler. Yani cevabımız Ceyhan. Ve bu bölümün son sorusundayız. AE çemberi teğet 40 derece 30 derece verilmiş. AD ile CD eşit. Buna göre ACB x açısı soruluyor. Yani buradaki açımız. Yine başlayalım. 30 çevre açı gördüğü yay 60 derece. 40 teğet kiriş açı gördüğü yay. Bakın değme noktasından açının bitim noktasına kadar devam eden yayın ölçüsü 80 derece. Şimdi içeriye gitmemiz lazım. Çünkü burada hareket noktamız yok. İçeride şunları değerlendirelim. İkizkenar üçgendi. Bakın ikizkenar üçgenin taban açılarından biri 80'i görüyor. O halde ne olur bu? 40 derece. İkizkenardan diğeri de ne olur? 40 derece. Yine burada birkaç yolunuz var. Yine yaylara gidebilirsiniz veya içeride bakın kirişlerin oluşturduğu dörtgen toplamları kaç dereceydi karşılıklı? 180. Bunu kaçırdınız diyelim. 40'tan devam edelim. 40'ı bulduk. İkizkenardan 40'a geçtik. Yine yaya gidiyoruz. Kaç derece? 80. Tam bir çember. 360, 80, 160, 220 kaldı geriye 140. Karşısındaki açı nedir? Çevre açı olduğu için gördüğü yayın ölçüsünün yarısı kadardır. Cevabımız 70 derece olur. Yani Denizli olur arkadaşlar. Diğer dersimizde açı çeşitlerine devam edeceğiz. Diğer dersimizde iç açı ve dış açı tanımlarını verip ona ait örnekler çözeceğiz arkadaşlar. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.